You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. D R C S D yirmi bir Club Soccer Director yirmi bir Star F C kariyerinin ikinci bölümüne karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz birinci bölümde e, pek istediklerimizi yapamadık. Yani şöyle ki e, yani çok mağlup aldık. Yani yenemedik. İstediğimiz başarı elde edemedik. Çok oyuncu almadım, çok transfer yapmadım. Eğer ki izlemeyen, birinci bölümü izlemeyen arkadaşlarımız varsa birinci bölümü izlesinler. Neler söylemek istediğimi anlarlar. İkinci bölümde arkadaşlar e, kayıda başlamadan önce birkaç tane maç yaptım. Biraz toparladık takımı. Yani şöyle e, ligin bitmesine çok az bir süre kaldı. Hatta son hafta son maça girdik arkadaşlar. Ve bizden ilk önce e, ilk sene boyunca şu anki başarı olarak en kritik olarak en e, kritik hedefi ligin, e, kulübün ligde kalması. Şu an e, arkadaşlar otuz üç maçta otuz üç puan. Gördüğünüz gibi şuradayız sıralamada. E, Altınordu kesinlikle düştü. Yalnız diğer Bandırmaspor, Tuzlaspor, Balıkesirspor ve Star F C'nin otuz üç, otuz iki, otuz iki, otuz iki puanı var. Bizim alacağımız bir tane beraberlik büyük ihtimalle bizi ligde tutmaya yetecektir. Ee, yine de biz galip gelmeye çalışacağız. Yenilirsek de belki ligde kalabiliriz. Ama yenersek yüzde yüz ligde kalıyoruz ki kulübün istediği, zaten kurulun güvendiği, bizden en kritik hedef olarak demiş ki ligde hedeften işte düşmekten kurtulun. İlk hedefimiz bu. Eğer ki bunu yaparsam, gerçekten ligde kalırsak bir sonraki hedef için, bir sonraki sezon için ve bir sonraki videolar için hevesli oluruz. En azından düşmemiş ve kovulmamış oluruz. Şu an Boluspor maçı çok önemli benim için. Boluspor nerede bir ona bakalım önce. Boluspor onuncu sırada, yani çok da önemli değil. Yense de yenilmese de, yense bile playoff'lara gidemiyor. kırk dokuz puanla kalıyor. E, tabii ki oyunun mantığında bu yok. Gerçekçi gibi değil yani, çok fazla değil. E, onun dışında şu maçlar önemi çok fazla bizim için. İnşallah e, biz ligde kalırız diye düşünüyorum ve o bundan sonraki süreçte de devam eder. Biliyorsunuz C S D benim ilk videolarımdan ve çok kanser benim için. Aşırı kanser ediyor beni. İnşallah bu seride kanser olmam. C S D seven kardeşlerimiz olduğu için C S D atmaya çalışıyorum. Derken golümüz geldi. Güzel. Güzel güzel golümüz geldi. bir sıfır öndeyiz. Distaplo golünü attı reis forvetimiz. Ee, şöyle gençler, C S D'yi niye yapmıyoruz her zaman? C S D'nin mantığını zaten beni tanıyan az çok takip eden arkadaşlar biliyordur. Tamer abi C S D niye çekmiyor diyordur. Aslında telefonu artık bağlayabiliyorum. Telefondaki C S D'yi buraya sunabilirim sizlere. Hayvan gibi C S D'm var orada, Star F C var. E, ama onu yapmıyorum. Tabi orada C S D'de Star F C'yi bıraktık. P S V'ye falan geçtik. Şimdi önemli olan burası. Burada galibiyet, burada başarı elde etmek. Hiçbir şekilde UEFA B lisansı, A lisansı, C lisansı almadan, bir şeyler yani yapmadan, para ödemeden e, galibiyet yani e, başarı elde etmek önemli, önemli o bu arkadaşlar bu oyunda. Onu yapmaya çalışıyorum ama ne yazık ki işler tersine gidiyor hep. Evet, golü yedik bu arada. Teşekkürler.
Muhammed Enes. Muhammed. Kim? Muhammed deyince aklınıza ne geliyor gençler? Oy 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 iki bir. Ben maçı atlatacağım ya. İzleme gerek yok. Hemen bir şekilde diğer bir oy anam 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 dört tane attık ya lan. Tresako yavrum benim hat-trick yapıyor. Hat-trick hero ve Star F C arkadaşlar ligde kalıyoruz ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi otuz altı puanda kaldık. Yenilseydik e, otuz üç puanda olacaktık biz de ve yine de ligde kalacaktık. Çünkü otuz iki otuz iki yirmi dört puanla zaten Balıkesir, Tuzla ve Altınordu küme düşmüş. Abo ne ses geldi be. Hedefleri tutturduk. Ligde kaldık. Şimdi artık önemli olan bu lig. Bu lig de büyük ihtimal daha da büyük bir hedef verecek bize diye düşünüyorum. Ve önemli olan artık burada bir şey yapabilmek. Zaten imza parası bilmem ne paralarını falan tuttum bayağı bir. on K paramız falan var. Eksi değiliz. Ee, tabii ki de bu ilerleyen süreçte ben e, fonda da yardımcı olabilirim. bir milyon e, fon sağlayabilirim kulübe. Çünkü paramız var. otuz dokuz bin beş yüzde coins'imiz var arkadaşlar. O coins'lerle kurula e, yardım edebiliyorsunuz. İlk defa C S'de izleyen, ilk defa C S ula bu neymiş diyen arkadaşlara söylüyorum. Bu bir menajerlik oyunu. Sadece siz maçı yönetmiyorsunuz ama onun dışında Ergin, Ergin gel abicim bakayım neymiş bu. Ergin G F oynuyor. Ergin iyi bir adam aslında. Ee, Ergin'i hmm, sözleşme öneremiyorum ki şu anda. Önerebiliyor muyum? Önerebiliyorum. bin üç yüz istiyor aslında. on binde paramız var. bin üç yüzde daha fazla isteyecek. Ergin'cim bin yüz versek. Güzel, bin yüze geldi Ergin. Ergin iyi bir adam çünkü arkadaşlar. iki yüz elli binde T V geliri geldi. Güzel. Güzel para. Nice para. Devam hocam. Hemen bu yapılırken bu arada biz tesislerimizi yükseltelim. Çünkü bayağı bir zaman ilerleyecek. Bu arada tesislerimiz çok önemli. Tesislerimizi yükseltelim. Antrenman sahasını arttırıp daha sonra bir daha bir tık daha akademiyi arttıralım. seksen bin, tamam güzel. Şunu bir yapalım arkadaşlar. Upgrade the training. Bu arada başarılar elde ediyoruz. Ersin'i aldık. Mali durumumuza baktık. Antrenman sahasına baktık. Devam edelim. Bu sene amacımız ligden çıkmak olsun artık arkadaşlar. Ligden çıkmayı hedefliyorum. Ama tabii ki de takıma alacağım önemli oyuncular olması lazım. Önemli oyuncular almazsak takım ne yazık ki afallayabilir. Takımın kimyası çok önemli bu arada. Evet, bizi değerlendirmişler. Zayıf buluyor, eyvallah, güzel. Ama hedeflere ulaştığımız için ve altyapıya da fon sağladığımız için biz de anlaşma sağlayacaklar. Önemli olan şu an ne kadar maaş bütçesi vereceği ve ne kadar bir bütçe ayıracağı. Bu önemli. Bakalım ne diyor. Orta çizelgede kal diyor. Tamam. Okey hocam da bir para ver de bana. on sekiz bin. doksan binde transfer. Tam çok kötü değil. Yani, yani şimdi on sekiz bin verdi. Bu on sekiz bin benim içerideki zaten Bandırma Spor'dan bu arada teklif geliyor bana. Oo. Bandırma Spor'un teklifine ne diyorsunuz gençler? Anam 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 anam. Bak şu an şu an heyecanlandım. Heyecanlanmadım değil yani. Heyecanlandım gençler. Şu an Bandırma Spor'un teklifini değerlendirmek istiyorum mu, istemiyor muyum? Şimdi Bandırma Spor'un ee, şöyle bir şeyine bakalım. Daha fazla bir öğrenelim.
Atlı hocam bir neler var neler yok. Galibiyet bonus veriyor. Aylık yedi yüz veriyor. Hedefleri gerçekleştir bin üç yüz. Banka bakiyesi eksi de. Şu anki maaşları gayet güzel. Maaş bütçesi altmış bin. otuz binlik bir maaş bütçesi var. yedi yüz yetmiş otuz beş binde ee, transfer bütçesi var. Gayet iyi aslında. Ama işte biz Star F C'de bir şey yapmak istiyoruz. Ben bunu kabul ederim normalde ama etmeyeceğim. Bandırmaspor'u kabul etsem mi? Arada çok kaldım şu an. Ya çünkü şu an Star F C'de çok para vermedi bize. Bu ekranda kaldık. Kadrosuna bakacağım Bandırmaspor'un. Abi Bandırma bizden daha berbat. Yok abi yok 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 yok. O kadar burada para olsa ne olur ya. Bandıra bandıra yerler bizi abi orada. Şimdi genç oyunculara bakalım bir. Genç oyunculardan ee, bir şeyler çıkartabileceğimiz, akademiden çıkartabileceğimiz çılgın topçular var mı? Çılgın topçular yok. Hepsi çöp. Ee, bir ihtimal belki şu Hamilton olabilir. Şöyle bakalım. Yok ya, onlar hakikaten iş yapmazlar. Şu an maaş bütçemiz eksi de. Benim yapacağım iş e, bütçelerde maaş bütçesini biraz arttırmaya çalışmak ki arttıramıyorum. Eksi on beş bin maaş bütçem kaldı. Mali durumu arttır diyeceğim topçulardan. bir milyon para sağlayacağım. Bak şu bir milyonda maaş bütçesini yüzde on beş arttıracak. Taraftar sayısını yüzde beş arttıracak ve banka bakiyesi yirmi beş bin lirada. Evet, bunu yapacağım arkadaşlar. Bunu mecbur yapıyorsunuz ne yazık ki. Ben yapıyorum. O kadar para harcamama rağmen işte C S D'nin en saçma olayı bu. O parayı yatıracağım, bu fonu yatıracağım oraya diyor. Çünkü maaş bütçesini arttırmam gerekiyor ve bankadaki bakiyeyi arttırmam gerekiyor. Bunlar olmazsa üç bir. Hemen tekrardan şöyle bir gidelim. Ee, bütçeler diyelim. Evet. Tamam. Nice. dokuz bine kadar çıkarttık. Bir dakika dur bir. Bir tık daha gidelim mi? En fazla bu kadar mı hocam? Anladım abi. Eksi dokuz bin dokuz yüz. Ee, şu an bir tık daha ne kadar? sekiz bin verdiler. Okey. Sponsorluk anlaşmamız falan olacaktır. Ee, şu an taraftar günü kendine geldi. Görüyorsunuz yemyeşil olduk. yetmiş yedi yetmiş beş. Bu gayet güzel. yedi bin altı yüzü vermiyoruz hocam. Daha fazla para verir misiniz lütfen? Bizim, bizim reklamlarımızda daha fazla para istiyoruz her zaman arkadaşlar. Bu az paralarla olmaz bu işler. Boş yapma. Napoli maçımızı yapalım. Zor bir takımla yapalım. Ee, genç akademiye bakalım. sekiz oyuncu daha akademiye katılmış ama çöpler katıldı çünkü. <laughs> Çünkü ooo bir tane elli dörtlük aslında forvet güzel, kötü değil. on altı yaşında ve bu adamı <coughs> bu adamı pro kontrat önebilirim. elli dörtlük e, benim için şu an güzel, kötü değil. Gerçekten kötü değil. Altyapıdan oyuncu yetiştirip e, yıldız yapmanız gerekiyor bir tık. üç yüzlük zaten. Kurul teklifi mi alındı? Yapma hocam şunu ya bize. Bunu yapma hocam ya. Gerçekten mi ya? Ya neyine bütçe yaşıyoruz abicim, tamam da yönetimle görüşelim bakalım bir. Yönetim neredesin kurul? Yönetimle görüş. Abi bütçe arttırma, maaş bütçe lütfen gözünüzü seveyim arttırın şunu ya.
Tamam, maaş bütçesini yirmi bin, transfer bütçesini yedi yüz elli bin artırarak destekleyeceğiz demiş. Eyvallah kanka, bunları yapın bize. Bak önemli şeyler bunlar. O maaş bütçesi olmaz. Arttır şu maaş bütçelerini. Eksilerdeyiz ya arkadaşlar. <laughs> Eksilerdeyiz yani, anladın mı? Ara partner reddet. Forma partner reddet. Reddet. Bunu reddedeceğiz arkadaşlar. Daha fazla para alabilmek için onlardan. Tekrar maaş bütçesine bakıyoruz şimdi. Hocam olmaz mı? Hocam yani para vermiyorsunuz ya. Para vermiyorsunuz bize. Ya hocam tamam, sen de bir işine bakar mısın? Gerçekten. Bak beni sinirlendirme. Şimdi stadyum reklamı ne kadar? dört bin dokuz yüz ver abi. Tamam ver onu, ver hadi. Onu alalım. Onu alalım arkadaşlar. Sıkıntı yok onda. Devam edelim. Devam ki. Devam abi. Abi nerelere girdik ya? Geri abicim. Geri abicim. Şimdi bölgesel partner on sekiz bin. Teklifi görüş. Şimdi bir, iki reddediyoruz. Son teklif yirmi üç bin. Teşekkürler Türkiye. Paramızı cebimize koyduk. Buradan yirmi üç bin tokatladık arkadaşlar. Bölgesel partneri aldık. Okeydir. Ara partner. yirmi dört bin. Teklifi görüş. Reddet, reddet. otuz bir bin al. Tertemiz. Sponsorları böyle tokatlayacaksın arkadaşlar. Sponsorları tokatlayacaksınız. Sponsorları tokatlamazsanız olmaz. bir, iki, üç. Kaç aldık? Güzel. Aldık bir şey herhalde. <laughs> Forma sponsoru kırk sekiz bin. Teklifi görüş. bir, iki. Son teklif elli iki bin. Güzel. dört K'da buradan tokatladık adamları. Nice. Tokat Show burada da devam etmeli arkadaşlar. Bizim adımız Tokat Show. Bu kadar basit. Güzel para geldi. Mükemmel bir sponsorluk anlaşması yaptık. Aynen öyle yüz dört bin. Teşekkürler. yedi yüz bin de maaş verdi. Tamam şimdi e, Arttırıyor. yirmi bin diyor bu. Ne kadar paramız var? on beş bin. Gerçekten var ya, beni delirtiyor ya. Ya şu adam, o adamı akademiden çıkarsam bile bana yetecek forvet olarak. Gerçekten yetecek. Paramız var.
üç yüz dolar için düştüğümüz hallere bak ya. Hayret bir şey ya. Geç sen şöyle be. Atla onu. Atla. Allah seni kahretmesin ya. Vallahi sinirleniyorum arkadaşlar ya. Gerçekten. O saat olmasın. Senin koca kafalı. Aha. Ah be. Takıma kimseyi alamıyorum ya. Yeniyoruz bir de şaka gibi. Ulan Meka seni var ya bir uçağa iki okutmam lazım. altmış dokuz yetmiş olacağınız bu sezon ikiniz de Tresako ile birlikte. Yemeyin gol hemen. Hemen hemen gol yemeyin be. Heh. Şerifoğlu gol atmış. Hayret. Şaşarsın. Kiralık oyuncularım da gitti. Vallahi altyapıdaki oyuncularla idare edeceğiz ama ya altyapıdakileri çıkartamıyorum gençler. Vallahi gidip to topçu almayacağım şu an. Ama altyapıdan adam çıkartamıyorum ki. Aga başaramadık yani. Zenali, Benali'ye bak. beş nokta dört hiç oynama oğlum. Hiç oynama. Hiç oynama oğlum. Niye geldin ki sen? Sakalını atlayayım seni. O nasıl sakal? Tiplere bak. Hepsinde top sakal var. Lan Allah belanı be. Oğlum oynasana biraz top. Benali. Benle Tamer. Oğlum oynasana top. Az şunu rahatlayak be. İşte bu kadar. Ya Tokat Şov ya. Hadi Akhisar bak işine kardeş. Hadi Akhisar. Onun <laughs> zar zor. Anam üç iki. üç sıfır öne geçmişiz. Son adam iki tane atmış. üç iki bitmiş vallahi. İyi iyi yendik. Gençler. Gerçekten böyle olmaz. Star F C'ye bu yönetimin bir çare bulması lazım. Allah aşkına şu yorumlarda döşüyormuşsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yapın şu yönetime ya. Bir dile gelsin şu yönetim ya. Gerçekten bir totem yapın, bir şey yapın ya. Böyle olmaz. Tamer abimize para vermiyor kulüp. Ben cebimden para veriyorum ama olmuyor yani. Olmuyor. Not için teklif almışız. Ne kadar? yüz doksan bin. La hocam bırak git ya.
C S D ile geri döndük. Gördüğünüz gibi C S D kardeşlerim öldü öldü bitti ama yapacağım dedim, yapıyorum. Siz yeter ki sabredin. Lütfen her yorumun altına D L S'ciler C S D'nin altına D L S D L S at demesin. C S D'ciler de D L S'nin altına D L S C S D at demesin. Allah aşkına, Allah kitap aşkına bak yalvarıyorum size ya. Cidden bak artık burama kadar geldi gençler. Hakikaten çekmem. Yeter artık yani. Bir şey yapıyorum ağız bak maça girdim yanlışlıkla. <laughs> Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Başla hocam. Bedavaya girdik, keşke girmeseydim maça. Ama ben girdim mi atam mı? At atarım yani. Bu kadar basit. Basit geç. Geç abicim geç. Ah. Karagümrük yanmasın. Yanıyor işte. Yanıyor baba. Atıyor adamlar. Ulan Şahin. Geleni geçeni içeri aldık be abicim. Biraz yeme be ya. Biraz istikrarlı ol ya. Hadi Star F C. Hadi kunellemeye devam abicim. Hadi Star F C. Hadi Tresako. Bak daha golün orucunu boz, bozamadın Tresako. Hadi defans atıyor, orta saha atıyor, sen atamadın Tresako. Şu gol orucunu boz be Tresako. Yapma kardeşim. Hadi sarı kafam benim be. Hadi oğlum. Lige. Galibiyetle başladık. Akhisar'ı tokatladık. Bir de bunları tokatlayalım. Allah'ına kurban Tresako. Allah'ına kurban Tresako. Eyvallah. Gol orucunu bozdu reis. Reis gol orucunu bozdu. Daha yirmi yaşında altmış dokuzluk. Gayet güzel. Güzel hareketler bunlar. Devam abi. Bir tane daha tokat şov. Bir tane daha. Yapıştır gelsin Star F C. Yapıştır gelsin bir tane daha. Al bu maçı da. Almadan gelme kurban olduğum. Yapıştır oğlum.
Haydi. Şimdi tam zamanı. Hadi oğlum at bir tane daha. Hortigen Streise oyuna giriyor. Haydi oğlum yapıştır. Yapıştır yapıştır. Gelsin o golü yapıştır. Yap. Hadi la bir tane daha atın rahatlayayım lan. Okey devam. Yedek kalecim daha iyi sanki Şahin'den. Hı? Ne diyorsunuz? Geldi o gol geldi. seksen üç oldu hadi hocam. At bir tane daha rahatlayalım. Kublaş çıktı Soner girdi. Haydi hocam. Hocam bir tane daha. Bir tane daha kurban. Tokat Show devam ediyordu arkadaşlar. Skora last winning gol demiş. O başarıyı da yakalıyoruz. üç bir. Severiz. Sevdiğimiz skorlar gençler. Bu kadar basit, basit, easy geç. Star F C gördüğünüz gibi gençler Tokat Show devam etti. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, C S'nin ilerleyen bölümlerinde görüşürüz. Bu hafta içinde bir tane daha atarım. Belki iki tane daha atarım. Bilginiz olsun. C S'de gelmeye devam edecek. Lige güzel başladık. İkinci ligimize de daha güzel başladık. Şu an Star F C ile ikinci senemiz yani bilginiz olsun. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay gençler.